Merhaba arkadaşlar. Şimdi Kapalı Çarşı'ya gidiyorum. Bursa Kapalı Çarşı. Bak, güzel bir çeşme var. Onu da çekeyim dedim. Burası bak. Burası değil ya. Burası Ulu Cami de. Ben otobüste giriş, Kapalı Çarşı'nın giriş kapısını görmüştüm. Şurada kaldı galiba. Susadım aslında. Çeşmeden su içerdim ama şimdi herkes sümüğüne vurup çeşmeyi avuçluyordur. Su akan yere de değiyordur öyle. Onun için pek içesim yok. Çok susamadım. Bak, Yesevi kebabı 84 liraymış. Bursa. Ha, bu şey. Restoranın adı.
Buyurun. Buyurun abi, hoş geldin.
Ya oğlum. Ben nerede gördüm ya? <laughs> Şu daha aşağıda mıydı? Bak Kapalı Çarşı yazıyor. Şuradan birisine sorayım. Şuradır herhalde ya. Dur sormadan ben kendimi bulayım. Teyze bakmıyor böyle. Teyze de çarpışıp oldu. Şeyden geldim, Millet Bahçesi'nden geldim. Ondan önce bak, ulan burası da değil. Neyse. Bursa Ulu Çarşı. İşte Kapalı Çarşı'da şu kenardan giriliyor ya. Tam onu bulamadım. Yani girişini bulamadım. Burası Kapalı Çarşı işte. Kapalı. Kapalı çarşı kapalı. <laughs> Demin amca böyle yaptı da şey yapmadı pek. Göğüs selam verdi. Pek dokunmayı sevmiyorum. Temas sevmiyorum. Kapalı Çarşı'nın girişi orası mı?
Aha.
Eyvallah, sağ ol. Bak şu Bursa hatırası havluları var. Ama onlar dijital baskı.
Ha ben burayı görmüşüm ya. Bak, Bakırcılar Kapalı Çarşısı. Buradan girelim. Bakırcı kalmamış. Adı kalmış sadece. Aa, benim pil bitiyor. %9 kalmış. Şöyle hızlı hızlı yürüyeyim. Buranın aşağısı metroya gidiyorum. Oradan eve gideceğiz. Eve gideceğim. Here is Closed Bazaar. Kapalı çarşı. Bakırcılar Çarşısı da bakırcı yok. Burada işte giyim var, havlu var. Ondan sonra işte kestane şekeri gibi şeyler var, satılıyor. Çerez var. Altı kuyumcular var, altıncılar. Şuradan da bir giriş var. Böyle saatçiler de var. Saatlere var.
Dur, dur dedim.
Kapalı Çarşı batı girişi. Hop girelim bakalım. Kaç? Falan burası Altıncılar Çarşısı. Bunlar şeymiş. Kaçtım kaçtım. Valla koşu koşu kalabalıktan kaçtım abi. Bak Kapalı Çarşı batı giriş. Kapalı Çarşı burasıymış. Pilim batarya %5 kalmış. Altınlara bak. Burası Kuyumcular Çarşısı olmuş. Bak burada ayakkabıları sergiliyorlar.
Kapalı çarşı denince akla altıncılar geliyormuş tabii. Onu öğrendim. Altıncılar çarşısıymış. Benim pilim bir bataryam. Of, şu altınlara bak. Benim bataryam her an bitebilir. Bataryam bitebilir her an. Onun için biterse hoşça kalın, bay bay. Kameraya çekerken insanlar bakıyor ya, ben şey oluyorsun sen. Biraz stres oluyorsun.